Çok uzun ve yoğun saçlarda topuz yapmak için saçın sağlam olması gerekisi en önemli unsur. Uzun saçlarda ağırlık fazla olacağı için sıkı tutturmak gerekir. Örneğin bu saçımızda çok yoğun ve güçlü bir saçımız var. Ama burada pratik bir topuz için saçı ilk önce arkadan ayırıyorum. Tekrar ayırıyorum. Düzeltiyorum tutamlarımı ve bildiğimiz bir düğüm atıyorum. Düğümü attıktan sonra düğümün dibine bir toka tutturuyorum ki kaymasın. Sonra bir düğüm daha atıyorum. O düğümü de tutturuyorum. Diğer ta- tarafta da aynı işlemi uygulayacağım. Her tutam için aynı işlemi tekrar tekrar yapıyorum. Parmağımın ucuna doluyorum ve tekrar tel tokayla tutturuyorum. Bu tarz toplamalar gür ve uzun saçlar için en pratik yöntem ve bu saçlarla istersek gece herhangi bir davete bile katılabileceğimiz kadar düzgün ve güzel saçlara sahip olmuş oluruz. Önemli olan burada saçın olabildiğince sıkı tutturulması. Uzun saçlı hanımlarda e, dikkat etmeleri gereken en büyük unsur saçın bol olmaması. Çünkü bol olduğunda saçın sağlamlığı azalacaktır. Daha sıkı tutturulmalar dayanıklılığı arttırır. O yüzden olabildiğince gergin ve e, topla, sıkı toplanmış saçlar olması gerekiyor. Uçları hiç dışarıda bırakmıyorum. Her gördüğüm yere sıkı, hem sağlamlığı arttırmak için hem de modeli pekiştirmek için daha e, fazla toka takıyorum. Birkaç dakikada herkesin yapabileceği çok şık bir topuz modelimiz ortaya çıkıyor. Uzun saçlar için de ideal bir kullanım.